Şimdi arkadaşlar üç fazlı bir asenkron motorumuzun e, kumanda şemasını, yani bunu inceleyeceğiz. Ne nerededir? E, röleleri nasıl bağlantı yapılır? E, kumanda devresindeki şema çizelgesi nasıl olur? Bunları anlatacağım. Burada bir tane ana kontaktörümüz var. üç fazlı. Bu motora giden üç fazı kontrol ediyor. Yine bunun yanında bir tane Siemens e, F iki var. Yani bu e, kumanda devresinin sigortası. Burada yine bir ana kontaktörümüz var. Burada da bir üçgen kontaktörümüz. Bir, burada da en sonunda bir tane yıldız kontaktörümüz var. Bir tane de zaman rölemiz var. Bu bir e, kompresör panosunun motoru şeması. Daha doğrusu kompresör motorunun panosu. Resmini çekmiştim. E, aynı zamanda şemasının da resmini çektim sizlerle paylaşmak için. Burada şemasını inceleyelim. üç fazdan bir tane faz alıyoruz. Yani istediğiniz fazdan alabilirsiniz. üç fazı R S T fazlarından herhangi birisinden alabilirsiniz. Bunun için üç fazdan bir tane faz alabilirsiniz diye hepsinden geçirmiş çizgiyi. F ikiye gelmiş. F iki kumanda sigortası. Az önce bahsetmiş olduğum kumanda sigortası burada zaten gösteriyor. Kumanda sigortası olduğunu e, belirtiyor. Yine burada bakın hani F üçe de kumanda sigortası demiş. F üçü e, görmedim ben nerede olduğunu. E, F bir, F iki, F üç nerede bilmiyorum. Şimdi buradan S B'ye geliyor. Yani S B e, acil stop butonu olması lazım. Bakalım. Evet, S B acil stop butonu. Bakın kapalı devre. Yani bir problem olduğunda acil hemen basıyorsunuz ve enerjiyi kesiyor. Yani kumanda devresi ne demek arkadaşlar? E, kontaktörlerin bobinine giden bir hat demek, kablo demek, enerji demek. S B'den B bire geçiyor. B bir e, pako şalter demek. Bakalım. Evet, B birimiz hemen bakalım. Ee, B bir, B bir. Evet, pako şalter demek B bir. Burada e, P S'ye geçiyor. Evet, S B'de kalmıştık. E, S B'miz basınç şalteri. P S pardon pardon P S. P S basınç şalteri. Yani e, kompresör panolarında start stop e, pek kullanılmıyor. E, bunun için daha çok hani pako şalter kullanılıyor veya bu basınç şalteri veya Selenoid valve'in bağlantı olduğu bir panoda daha çok pako şalter kullanılıyor. P S'miz basınç şalteri, zaten açıklamasını yazmış. P S de aynı kapalı devre çalışıyor. Bir problem olduğunda, yüksek basınç olduğunda devreyi açıyor, enerjiyi kesiyor. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz var. Bu termik, hani termik doksan beş doksan altı akım kontrolü.
Aynı zamanda bir lamba bağlamış. Mesela motor, motorda enerji olup olmadığını gösterir. Ee, hemen bakalım E birin ne olduğuna. Termik röle demiş. H, H bir ne demek? Çalışma lambası. Aynen, çalışma lambası. H, H iki de arıza lambası. Evet, burada H ikiye de arıza lambası demiş. doksan yedi doksan sekize bir arıza lambası bağlıyoruz. Şu K bir, H, K bir, Z bir, K üç, K iki, S V, bunlar tamamen bobin demek. Yani bir kontaktörün bobin bacağı demek. Hepsi bir kontaktörün veya bir rölenin olduğunu gösterir. Bu S V tabii ki hani Selenoid Valf, bu kontaktör değil. Buradaki e, alt kısımlara geldiğimizde bu K bir ana kontaktör, H iki zaman rölesi, pardon özür dilerim, lamba bu, arıza lambası, Z bir zaman rölesi, e, K üç yıldız kontaktör, K iki de üçgen kontaktörümüz. Burada K ikinin kapalı kontağından bir faz alıp zaman rölesini enerjiliyor. Burada yine K birin açık kontağından bir faz alıp, tabii ki hani önce termin doksan altı veya doksan sekiz çıkışından alıyor fazı. Burada zaman rölesinin e, kapalı kontağından K ikinin e, yıldız kontaktörün kapalı kontağından bir enerji alıp geçirip tekrar üçgen kontak e, pardon üçgen kontaktörün kapalı kontağından bir fazı geçirip yıldız kontaktörün bobin bacağına giriyor. K üç yıldız kontaktörümüzdü. Bakalım K üçümüzün ne olduğuna. Evet, K üç yıldız kontaktör, K iki üçgen kontaktör, K bir de ana kontaktör. Zaten bunları yazmış. Tekrar burada K birin açık kontağının girişinden bir faz alıp K ikinin açık kontağından geçiriyoruz. Tekrar zaman rölesinin galiba açık kontağından, evet bakın burada belirtiyor, zaman rölesinin açık kontağı üç numaralı kontaktan bir faz alıyorsunuz. Tekrar zaman rölesinin açık kontağının çıkışından üçgen yıldız kontaktörün kapalı kontağından giriş yapıyoruz ve çıkışını K ikinin yani e, üçgen kontaktörün bobin bacağına giriyoruz. Burada tekrar e, K iki üçgen kontaktörümüzün açık kontağından bir faz alıp e, Selenoid valfin de kapalı kontağına yani bağlantısını yapmış oluyoruz. Yani burada arkadaşlar incelemeniz gereken işte buradaki e, şemadaki neyin ne olduğunu buraya yazılı olarak belirtmişler. Oradan da bakarak bunu e, inceleyebilirsiniz.